Cumhuriyete, Cumhuriyetimize giden yolun başlangıcının Çanakkale'de olduğunu biliyoruz. Ve şunu çok iyi biliyoruz ki Kurtuluş Savaşımızın girizgahı, kurtuluşa olan inanç hep bu Çanakkale'deki o Çanakkale ruhundan doğmuş. Türk milleti tabiri caizse Çanakkale'de yeniden ayağa kalkmış ve küllerinden doğmuştur. En zor zamanlarda bile Türk milletinin özgürlüğüne ne kadar düşkün olduğunu, kutsallarına ne kadar bağlı olduğunu Çanakkale'de, Çanakkale ruhuyla o büyük fedakarlıkta ortaya koymuştur.
Tabii ki Çanakkale Tarihi Alan Başkanlığı olarak biz de iki bin yirmi üç yılında Cumhuriyetimizin yüzüncü yıl dönümünde çok farklı bir çalışmanın içerisinde ve gayretinde olduk. Buradaki bütün o ecdat yadigarı eserleri, Cumhuriyete giden o yolun başlangıcındaki o gazi mekanları hep elden geçirdik, restore ettik ve ziyarete açık hale getirdik. Tabii ki iki bin yirmi üç yılında büyük hayallerimiz, büyük hedeflerimiz var. Bunlardan bir tanesi Çanakkale Boğazımızın hemen girişindeki gazi mekan olan, bir tarihi mekan olan Seddülbahir Kalesi'ni inşallah on sekiz Mart'ta ziyarete açıyoruz. Seddülbahir Kalesi Çanakkale tarihi alanı için çok kıymetlidir. Çünkü hemen Boğaz'ın girişinde ilk şehitlerimizi verdiğimiz, uzun yıllar Çanakkale Boğazı'nı ve İstanbul'u korumuş, gazi olmuş, büyük tarihi olaylara şahitlik etmiş bir gazi mekandır. on sekiz Mart iki bin yirmi üçte inşallah beklentimiz odur ki her yıl olduğu gibi Sayın Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle büyük bir halk katılımı ile bu gazi mekanı hizmete açarız. Tabii bununla birlikte özellikle siper projemiz var, siper canlandırma projemiz var. Çanakkale tarihi alandaki o yüz sekiz yıl önce yapılan o büyük mücadele, Çanakkale Kara Muharebeleri özellikle aslında bir siper savaşıdır. O siperlerde Çanakkale zaferi kazanılmıştır ve düşman bir adım öteye geçirilmemiştir. O siperlerde Mehmetçiğin çok uzun zamanı geçmiştir. Kanı akmıştır, gözyaşı akmıştır, teri akmıştır. Çok büyük hatıraları vardır ve biz de o büyük kahramanlığın ortaya konduğu o mekanları, siperleri canlandırma yaparak gelen ziyaretçiye Çanakkale Savaşı, Çanakkale Zaferi hangi şartlarda kazanıldı, Çanakkale ruhu neydi, Çanakkale fedakarlığı nasıl ortaya çıktı, bunu daha iyi anlatmak adına siper canlandırma işini inşallah, e, iki bin yirmi üç yılında hayata geçirmeyi düşünüyoruz. Tabii ki Çanakkale tarihi alan sadece Türk milletinin değil, o dönemde şu anda gönül coğrafyamızda olan birçok milletin vatan savunması için Çanakkale'ye koştuğu yerlerden bir tanesidir. Ve buraya birçok dindaşımız, kardeşimiz, akrabamız koşarak Türk milletinin yardımına koşmuştur. Ve, e, iki bin yirmi üç yılında inşallah bu nişanelerden bir tanesi, bu simgelerden bir tanesi olan Azerbaycan Türkiye anıtını, e, e, açmış olacağız. Çünkü gerçekten bizim için Çanakkale neyse Karabağ odur. Karabağ neyse Çanakkale odur. Ve bir millet iki devletiz. Ve şu anda Azerbaycan anıtı yapım aşamasında, inşallah ümit ediyoruz ki on sekiz Mart iki bin yirmi üçte Azerbaycan anıtında açmış oluruz ve zaten var olan Azerbaycan-Türkiye kardeşliği, O Türk milletinin kardeşliği daha da pekişmiş olur ve ebediyete kadar da devam edecek bir e, sembol olur Çanakkale şehitliğinde. Dolayısıyla biz Çanakkale'de iki bin yirmi üç yılına çok büyük bir özveriyle hazırlanıyoruz ve çok heyecanlıyız. Çünkü Cumhuriyet bizim ortak değerimiz, Çanakkale bizim ortak değerimiz ve Çanakkale'nin Cumhuriyete giden yoldaki etkisini çok iyi biliyoruz, önemini çok iyi biliyoruz. Dolayısıyla bu heyecanla, bu anlayışla çalışmalarımıza Çanakkale Tarihi Alan Başkanlığı olarak devam ediyoruz.